Arkadaşlar merhaba. Teknemin ıskarmoz yerine güzel bir olta tutucu taktım. Şöyle bu şekilde bir parça yaptım borudan. Önce ıskarmozumuzu yerinden söküyoruz. Sonra aparatımızı koyup şöyle tekerle biraz zor olacak ama buradan güzelce sıkıyoruz. Sıktık arkadaşlar. Sonra kamışımızı alıp şuradaki delikten görüyorsunuz. Şöyle şuradaki yuvaya sokuyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde oldu.